Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi size sıkıldığınızda yapacağınız bir şey göstereceğim. Hem de kas, kasma yolu. İlk önce komutla bir tane bir tane komut bloğu alıyoruz.
Pedro yerin Pedro bir iki üç dört yerine oyuna girdiğiniz adınızı yazın ve space'ye basın.
Adınız,
Sonra da yüz otuz yedi yazın. Sonra komut bloğunu oraya koyun ve sağ tıklayın. Oraya summon
istediğiniz bir şeyi yazabilirsiniz. Ben skeleton yazacağım. İskeletor istediğim için. Büyük küçük harfe dikkat edin, yoksa olmaz. Sonra düğme alın.
basın ve oluyor, oluyor mu diye bir bakın.
Olunca böyle olacak. Ama daha olmadı. Böyle bitmeyecek. Öyle gider. Şimdi huni alın. Sonra buraya bir delik açın. Şimdi böyle bitmiyor. O, o açtığınız yere ulaşın. Sonra bunu kırın. Sandık alın. Onu buraya koyun. Sonra şöyle yapın. Sonra şöyle yapın. Böyle bunlardan açarsınız. Sonra diğer tarafa da aynı şeyi yapın. Sandığı koyun. Sonra şöyle. Komut bloğuna şurasına shift'e basarak düğmeyi koyun. Yoksa olmaz. Komut bloğu açılır. Şimdi bura, buraya da aynı şekilde yapacağız.
Ama ilk önce başa sandık koyacağız. Ama sandık koyulmaz. Yanına sandık koyun.
Şöyle. Sonra bunları
Ortaya da
şu, sonra şöyle.
Oraya olmaz çünkü orada bir sandık var. Oraya huni koymamız gerekiyor. Oraya yapabiliriz. Bir aşağısına yapın.
Şimdi oraya bir kapı koyacağız. Şöyle bir kapı. Tabi istiyorsanız koymayın. Şöyle olacak. Şimdi bloklardan istediğiniz bir şeyi seçin. Ben demir bloğu seçeceğim.
Ve orayı kaplayacağız.
Buralara koyacağız.
Ya bir yanlışlık yaptık.
Şimdi kendimiz çalıştır, çalıştıracağız. Ama böyle zor olur.
Ama istiyorsanız otomatik de yapabiliriz.
Otomatik. Bunun arkası neresi? Ona bir ilk önce bir bakın.
Ve orayı kırın.
Bura ortası. Şura.
Evet, bulduk. Ama yanlış yaptık. Durun bir dakika. Buraya koyacağız. Şimdi onun çaprazına da koyacağız. Aşağı çaprazına. Şimdi kırmızı yeri kıracağız. Demir şeyin üstündeki. Şimdi oraya shift'e basıp kızıltaş koyacağız. Ve şimdi ya, yan onun çaprazına
Kızıltaş yenileyici koyacağız.
ama düzenli koymanız gerekiyor. Düzenli koymazsanız olmaz.
Ve tabii ki de Kızıltaş yenileyicilerine sağ tıklayıp en sona getirin. Hepsini öyle yapın. Evet oldu. Şimdi şalter koyun ve sağ tıklayın. Hemen, ve hemen kırın.
Bir dakika.
Biz yanlış yere koyduk. Redstone'ların olduğu yere koyacağız. Şimdi oluyor. Bir bakalım, aşağı inelim. İtem geliyor mu diye bir bakalım. Buraya gelmemiş. Buraya da gelmemiş. Buraya gelmemiş. Daha yapmıyorum sana mı?
Aha işte burada. Böyle çoğalıyor.
Ve videomuz burada biter. Güle güle.